Bölüm 218. Ramazanda cömert davranmak, ibadetlere fazla zaman ayırmak. Hadis 1223. İbn Abbas, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Onun en cömert olduğu anlar da Ramazan'da Cebrail'in kendisiyle buluştuğu zamanlardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde peygamberle buluşur, karşılıklı Kur'an okurlardı. Bundan dolayı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'le buluştuğunda yağmur yüklü bereketli rüzgârlardan daha cömert olurdu. Hadis 1224. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: Ramazan ayının son 10 günü girdiğinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ihya eder, ev halkını uyandırır, kendisini ibadete vererek aileleriyle ilişkisini keserdi.